Tarih 16 Şubat Pazar günü. Merkez aralıktayız. Bizim köydeki arılarda stok sıkıntısı vardı. Bakalım buradakiler ne durumda? Aşağı yukarı ortalama bir arı. Bu da merak ettiğimiz stok durumları ve yavru durumu. Aşağı yukarı bir 10-15 gündür arı hiç uçamadı. Hava soğuktu. Şöyle güzel bir stok çıtası var burada. Arka tarafını çekmişler komple içeriye. Burayı da çekiyorlar yavaş yavaş. Bakalım. 15 gün önce hava iyiyken açtığımızda bu arada yavru yoktu. Haydi bakalım. Güzel ağırlıklı bir ağır bir çıta. Güzel stok, polen stoğu. Evet, buradakilerde stok çok güzel. Halbuki ben köydekileri buradan çok çok daha fazla beslememe rağmen köyde son dönemde güzel polen geldi. Arı yavruya yattı. Burada aynı şekilde olmadı. Şöyle baktığımda evet, ana arı burada ve güzel bir kapalı yavru alanı. Anayı da şişmanlatmışlar. Bakalım şöyle günlük yumurta var mı? Evet, günlük yumurtayı da gördüm. Ana da çok güzel. Ve arının stoğu da çok güzel. Ve arı bir tık daha normalden hırçın davranıyor. Bunun nedeni de yavru olması. Arılar yavrulu dönemde yavrularını kızınabiliyorlar. Bu Buckfast'ın F1'i dediklerimizden sakin bir arı. Şu an maske vesaire herhangi bir şey yok üzerimde. Bunlar benim kendi yaptığım fondonlar. Yani bunlar şu an gerekli mi? Gerekli değil. Ama en azından ikame olarak, yani balı yemez, hayvan bunu tüketir. Bu şekilde devam. Yavrusu var. Stokları güzel. Güzel bir varroa mücadelesi de yapılmıştı zaten buna sonbahardan. Allah'ın izniyle güzel bir arı baharda çok güzel atak yapar. Haydi bakalım maşallah.